Bak kardeşim, bu zamanda yok diyen, bak emin ol yok diyen, işini bilmeyen.
Ama üniversite mezunları neden gidip garsonluk yapıyor? on beş Temmuz'da biz başka bir yere gittik mi abi darbe olduğunda?
Ben bir çocuğu gördüm, bacağı kestiler, bacağı kestiler. Siz savaş görmediniz, siz acı görmediniz.
Buraya keyif için geldiniz.
Yok, keyif için gelmedi, biz savaş...
Anladın mı?
Ne soru ne sordun diye arkadaş.
Türkiye'de işsizlik var mı?
Tembellik var kardeşim, tembellik, işsizlik yok, çalışmıyorlar. Tembel, tembellik var, ne işsizliği? Baksana şurada kafelerden herkesin karnı gırtlağına kadar dolu. Mağazalar dolu, marketler dolu. Hiçbir, hiçbir eksi yok. Fazlası nankörlük. Ben buna inanıyorum. Ben nankörlük.
Mağazalar dolu, mağazalar dolu çünkü alamıyorlar.
Mağazalar dolu. Niye alamıyorlar? Almayan kimse giremez. Almayan evde oturur kardeşim. Bana bir şey söylesin.
Para yok, neyle alacağız?
Niye gitmeyin, evinizde oturun kızım.
Para yok.
E, oturun, oturun evinizde. Şurada kalabalığa bak bak. Şu, şu.
Gençliğimiz gidiyor, gençliğimiz.
Çalışın kızım. Sen Elif Ana'dan yaşlı mısın? Elif Analar çalışıyordu, kanı sürüklüyordu o zaman. O zamandan kötü mü bu zaman? Bak kardeşim, bu zamanda yok diyen, bak emin ol yok diyen, işini bilmeyen. Ben hayata bakış açım çok farklı. Bak partizanlıktan değil. İnsan, gençlerimizde tembellik var. Fatih Sultan Mehmet yirmi yaşında İstanbul'u fethetti. İstanbul'u fethetti bak. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde kaç yaşında? Şimdi gençlerimiz bir danstır, diskodur, gezmedir, içkidir. Bak ben kat şimdi İstanbul'u fethedecek bir genç meydana çıksın, affedersin, bir savaş çıksın, Suriye'den beter kaçar bizim gençlerimiz.
Abla bende hiçbir şey yok.
Ben bundan yanayım. Bizim gençlerimiz sıfır, aşağı yukarı sıfır. Yanlış mıyım kardeşim? Ben şimdiki gençler çocuğun da olsa bitti.
Abla ne disko var, ne bir şey var, ne para var, ne pul var. Hiçbir şey de yok.
Evde dur kızım, annen sen bak.
Evde durup ne yapacağız abla?
Annenizin, annenizin kızı olacaksınız.
Gençliğimiz gidiyor.
Dizinizi kırıp oturacaksınız. Anladın mı? Niye oturmayacaksın? Şimdi kolun.
Abla biz niye oturalım?
Niye oturmayacaksın?
Erkekler de mi aynı şey yapacak?
Niye oturacaksın, dizini kıracaksın, kısmetini bekleyeceksin yavrum.
Kısmetimi niye bekleyeyim abla? Ben evlenmeyi düşünmüyorum. E her kızın evlenmek zorunda mı? Her kız evlenmek zorunda mı?
Düşünmüyorsanız bak kızım, çok
Peki küçük yaşta evlendirilenlere ne demek istiyorsun?
küçük yaşta evlenirler. Dizini kırdı, oturdu, evli yaptı. Şimdi genç, geç yaşta evleniyorlar.
Ama abla küçük yaşta bak, küçük yaşta.
Geç yaşta evlenip boşanmalar, nikahsızlar şunlar. Ya bak kızım.
Yaşında çocuğu evlendiriyorlar abla, ne diyorsun ya?
Gitmeyin ya, gitmeyin.
Nasıl gitmeyin abla? Evde oturup böyle bekleyecek miyiz yani?
Gitmesinler. Bak hayatım. Bak hayatım. Bak.
Anne niye anlamak istemiyor? İşe gideceğim.
Eyvallah kardeşim.
Abla sen sonuna kadar haklısın ha. Vallahi abi ben abla hakkında tek şunu söylemek istiyorum.
Ülkede iş var. Bu bir doğru ama üniversite mezunları neden gidip garsonluk yapıyor? Elin Suriyesi geliyor öğretmenlik yapıyor. Benim öğretmenim niye sırf bu yüzden intihar ediyor?
Sen okuyor musun, çalışıyor musun?
Ben okuyorum da çalışıyorum abi. Part time çalışıyorum ben.
Geçimini nasıl sağlıyorsun?
Geçimimi ailem sağlıyor. Ben kendime cebime harçlık koymak için çalışıyorum.
Yani rahat bir şekilde hayatına devam edebiliyor musun?
Edemiyorum abi. Para yetmiyor çünkü. İş var. Tamam işin olduğunu herkes kabul ediyor. İstersen tekstile git, istersen garsonluk yap, işi var. Ama üniversite mezunu gelip adam bunun piri olmuş artık, okumuş yani, emek vermiş. Bu zamana kadar okumuş. yirmi iki yaşına kadar okumuş. Gelmiş burada garsonluk yapıyor. Elin Suriyelisi geliyor. Biz tarihimizi savaşlara kazanan insanlarız abi. Savaştan kaçan adama niye benim kimliğim veriliyor? Dünyada yirmi, yirmi iki tane imparatorluk kurmuş. on altısını Türkler kurmuş. Biz savaştan kaçmıyoruz. Onlar niye kaçıyor geliyor burada? Benim öğretmenim burada intihar ediyor işsizlik yüzünden. Elin Suriyelisi niye gelip burada öğretmenlik yapıyor?
Ne zaman düzelir peki?
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Düzelmez, yok düzelmez.
Bak şunu ben kabul ederim. Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra Türkiye'de en iyi yönetim şekli Tayyip Erdoğan'ın ilk on yılıdır. Ama son on yılı batırmıştır ülkeyi. Ben tek bunu söylemek istiyorum. Ben Bağcı Ülkü Ocaklarına çıkıyorum abi, ülkücüyüm. Hiçbir şeyden de memnun değilim, ben sana şunu söyleyeyim.
Peki iki bin yirmi üçten sonra neler düzelir?
Şunu söylemek istiyorum. Şehit ailelerin hepsinin evi yıkık dökük abi. Adam Suriyeli ev yapıyor. Yol yaptı, köprü yaptı diyorsun. Yoldan senin geçebilecek araban var mı? Yok. Köprüden geçebilecek param var mı? O da yok. E ne yapacağız biz? Ne yaptığın şeyler ne işe yarıyor?
Abi biz tekstilde çalışıyoruz bu yaşta. üç üç buçuk milyar alıyoruz. Yine ailemize veriyoruz. Neden? Abi geçim yok. Geçim yok. Ne cebimizde para var, ne okul masraflarımız doğru düzgün. Okul yıkık dökük abi. Nasıl?
Geçimini nasıl sağlıyorsun?
Geçimimizi çalışıyorum abi. Ben çalıştığım bütün paramı gidiyorum aileme veriyorum. Tekstilde çalışıyorum. Bütün paramı gidip aileme veriyorum. beş kuruş dahi almıyorum.
Peki geleceğe dair umutların var mı? Geleceğe dair umutların var mı?
Geleceğe dair abi hala sürünüyoruz ya, sürüneceğiz. Vallahi sürüneceğiz. Başka hiçbir şey demiyorum. Vallahi. Rica ederim.
Bir şey söyleyeyim. Bak ben de atölyede çalışıyorum. Yabancıyım. Aylık on bir bin T L maaş alıyorum. Ya herkes diyor da burada iş yok falan. Ama herkes kim iş istese bence Türkiye'de iş var. Ben on bir bin T L maaş alıyorum.
Bizim iş yeri otuz tane makine vardır, otuz tane makine. Şimdi kaç kişi çalışıyor biliyor musun? altı kişi çalışıyoruz. Ben de bir süreliyim. Ben haft- ben yirmi dört saat çalışıyorum. Ben süreli yirmi dört saat çalışıyorum. Haftada beş gün çalışıyorum. Bir hafta ortasında üç üç gece çalışıyorum. Günlük dört yüz T L alıyorum. Ha, her iş, iş isteyen olan varsa bizde çalışsınlar.
Sadece bizim bizim Türk milletimiz, bizim Türk milletimiz
İş yok demeyin, her yerde iş var. Ha bütün, bütün tekstile iş arıyorlar. Bütün tekstiller iş arıyorlar. Ben hafta ortasında üç gece çalışıyorum, bir de beş gün çalışıyorum.
bizim sadece
yirmi dört saat çalışıyorum. Günlük dört yüz. Gelen varsa çalışsınlar. Yok diyorlar ki iş yok.
Peki ben sana bir şey soracağım. Neden Suriye'de çalışmıyorsun abi? Kurtarılan topraklar var. Niye hala buradasın?
Tam şimdi yok. Herkes kaçıyorlar Almanya.
Hayır tamam, sen niye buraya geliyorsun?
Tam savaşı için buraya gelmişim ben.
Tamam, savaş için buraya geldin değil mi? on beş Temmuz'da biz başka bir yere gittik mi abi darbe olduğunda?
Darbe oldu.
Tamam, sen burada iş kurmuşsun, çalışıyorsun değil mi?
Tamam. Siz tamam tabi dur.
Sen burada iş kurdun, çalışıyorsun değil mi? Doğru değil mi?
Siz bizim siz bizim derdini anlamıyorsunuz.
Doğru. Abi ben diyorum ki iş var zaten. Ben sadece şunu söylüyorum.
Şimdi
Üniversite mezunları niye senin gelip işinde çalışsın, tekstilinde çalışsın?
tamam bir bir insan dövebilir. Sen sen kendini insanı bir bir dövebilirsin. Sen kendini Müslüman insanı Suriye Suriye öldürebilirsin. Öldüremezsin. Ama yabancı oldu vurabilirsin. Şimdi Suriye'de Afgan, İran, Suriye, Türkiye, Irak kim kimi döveceksin? Kiminle savaşacaksın?
Ben dövelim demiyor ki. Bana kalsa Ümit Özdağ dediği gibi zorla da olsa bak ben oyumu Ümit Özdağ vereceğim.
Tamam kiminle savaşacaksın? Devletimiz kendimizi
İlk oyum benim. Bütün hepsini siz dahil herkesi gönderecek buradan. Ben o yüzden veriyorum. Anladın mı?
Tamam ben gideceğim kimi savaşacağım?
Ya abi o değil de.
Suriye kimi kimle savaşacağım? sekiz tane devlet, şey devlet var. Kimle savaşacağım?
Şimdi sekiz tane devlet var.
Rusya, Amerika, İran, Irak, Rusya, İran, Türkiye, bilmem her şey var.
Türkiye mi? Türkiye size yardım yapıyor. Ne ne savaşından bahsediyorsun?
Ben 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 Afrinliyim, ben Kürdüm.
Siz burada bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen ben Kürdüm, ben Afrinliyim.
Bak bir tane Suriyeli var tamam mı?
Bizim
Hatay'da iki tane eşiyle geziyor. İslamiyet'e göre dört tane evlenme hakkın var senin tamam mı?
tamam doğru.
İki tane kişiyle evlenmiş. Hatay'da rahat rahat kendi başına tamam mı? Gezebiliyor. Benim askerim niye gidip orada şehit oluyor? Sen bana bunu söyle.
Askerin ne için şehit oluyor?
Sizin için şehit oluyor.
Ne?
Bırakıp kaçtığınız için şehit oluyor.
Kanka yanlışım var.
Asker Türkiye askerler Türkiye için savaşıyor.
Türkiye için savaş.
Türkiye için sınırı P K K devlet kurmasın diye.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
P K K devlet kurmasın diye savaşıyorlar.
Siz Müslümanlar tamam mı? Bak siz Müslümansınız yani.
Siz sen Müslüman değil misin?
Bak sen siz Müslüman, ben de Müslüman elhamdülillah ben Müslümanım. Ama sizin ben gerçekten Müslüman olduğunuza inanmıyorum. Niye inanmıyorum?
Neden kardeşim?
Çünkü Allah Celle Celaluhu ayetinde buyuruyor ki cihattan kaçmayın. Cihattan kaçarsanız bak ben sana bak
Bu cihat meselesi değil ama kardeşim.
Cihat değil.
Bak
hayır.
Türkiye toprağını
Abi
İran var.
savunuyor.
Bak ben bir dakika.
ben sana şunu söyleyeyim. Bak İran Irak fark etmiyor abi.
İran var, Rusya var, Amerika var, Y P G var, P K K var, Esad var.
Niye? Tamam.
Daha sayayım mı?
Tamam. Bekle ben de sayacağım şimdi.
Libya var. Bak Lübnan var, Ürdün var.
Tamam. Tamam.
Hangisiyle savaşalım?
Tamam ben sana şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Türkiye bak Türkiye bak Türkiye Cumhuriyeti ilk
Kendi kendi askerimizle mi? Kendi milletimizle mi savaşalım? Gel abi.
Türkiye
kuruluş yıllarında yedi tane devletle savaştı.
Tamam. Türkiye, Türkiye girdi.
Bak Mustafa Kemal ve askerleri yedi tane düvelle savaştı.
Bak bir dakika. iki bin on birde neredeydi şu an?
Hepsini de gönderdik. Hepsini de gönderdik.
Bak.
Siz niye savaşmıyorsunuz?
Bir dakika. Biz niye savaşmıyoruz? Kendi milletimize savaşmak istemiyoruz. Kendi kardeşimizin kanını dökmek istemiyoruz.
Ya senin niye adamlar sana zaten savaş açmış abi, kardeşin olmuyor ki senin.
Anladın? Ki nasıl savaş açıyor ya? Kendi kardeşin sana kurşun sıkmak istemiyor.
Abi senin senin milletine senin senin milletine tamam mı?
Anlamıyorsunuz. Vallahi anlamıyorsunuz.
Bak bana sana şunu söyleyeyim. Senin milletine, senin milletine ve dinine saygılı olmayan insanlara siz saygı duymayacaksınız.
Türkiye, Suriye. Bak bak. Ben bir dakika. Ya bak ben Suriye Türkmeniyim. Bak ben Suriye Türkmeniyim.
Tamam.
Tamam mı? Ben hiçbir zaman ayrımcılık yapmam.
Tamam.
Türk'ü, Kürd'ü, Arabı kim olursa olsun herkes kardeştir. Peygamber Efendimiz de demiştir ki Müslüman Müslümanın kardeşidir. Doğru mu?
Tamam doğru.
Heh.
Evet.
Ben bugün eğer buraya müca- şey, muhacir olarak geldiysem sen de burada ensarsın. Doğru mu?
Abi misafirlik bir yere kadar ben sana söyleyeyim ama.
Ha, ama ben sana... Ya olsun isterse yüz sene kalalım ne olacak?
Tamam.
Sen ekmeğine baktıktan sonra ben ekmeğime baktıktan sonra bana ne şundan bundan? Bu adam şöyle gidiyorsa bak ben sana bir şey diyorum.
Abi sen ekmeğine bak. Sen ekmeğine bak da burada bakma. Sen niye burada ekmeğine bakıyorsun ki?
Şimdi bir adam sana durduk yere bir bardak su ver.
Hayır.
Bak bak ben sana bir misal söyleyeceğim.
Benim askerim orada savaştı. Toprakların belli bir kısmını kurtardı değil mi? Bunda bir anlaşalım.
Kardeşim bak Amerika ne yapıyordu biliyor musun?
Kurtardı mı? Kurtardı mı? Kurtardı mı?
savaşıyor.
Amerika ne yapıyordu?
Türkiye için savaşıyor.
Kurtardı mı abi?
Bak bir, bir dakika kardeşim.
Bak kurtardı mı? Kurtardıysa gideceksin. Bu kadar basit.
Ya kardeşim bir dinlemiyorsun.
Niye kaçıyorsun ki?
Ya bir dinle.
Niye kaçıyorsun?
Amerika'nın hedefi neydi biliyor musun?
Tam niye kaçıyorsun?
Bak birader. Bak bak. Bir şey diyeceğim. Amerika'nın hedefi neydi biliyor musun?
Neydi
Oradaki Kürtlere, hani Kürtler demeyeceğim, teröristlere devlet kurma amacı vardı. Türkiye'de bunu kabullen, Kürt demedim. Bak Kürt demiyorum dedim. P K K dedim, teröristler dedim. Kürt yanlışlık oldu. Oradaki teröristlere Amerika devlet kurduracaktı. Türkiye ne dedi? Dedi ben onlara devlet kurdurmam dedi.
Tamam. Doğru.
Kimin için? Şimdi siz her, burada herkes diyor ki biz diyor Suriyeliler için savaşıyoruz.
Doğru. Doğru. Tamam, doğru.
Burada bir nokta koyman lazım ama. Kimse bizim için savaşmıyor.
Abi bak ben sana şunu anlatamıyorum.
Bak herkesin bir çıkarı var ki o ülkeye girdi. Ülkenin anasını ağlattılar. Dünyanın en zengin ülkesi.
Zaten çıkar olacak abi biz.
Bak dünyanın en zengin ülkesi.
Ha.
Petrol var, doğalgaz var, benzin var. Her şey var.
Tamam.
Orası bildiğim bir tarihtir. Bak ben Halepliyim.
Tamam. Tamam.
Git Halep'in hangi kapısını kırarsan kır. Yerin altına gir. İstediğin mücevher, istediğin her şeyi bulabilirsin orada.
Tamam bularsın, doğru.
Bulursun.
Bulursun. Tamam.
Ama onu dışarıdan gelen aldı götürdü. Şu an boşaldı. Ama ne kaldı? Ne kaldı biliyor musun?
Ne kaldı abi?
Petrol kaldı, benzin kaldı, doğalgaz kaldı.
Şimdi sen bak ben tamam tamam.
Anladın mı? Bunu bunu herkes anlaşma yapmış.
Evet.
Doğalgazı Rusya almış. Mazotu Amerika almış.
Tamam.
Türkiye'ye bir şey kalmıyor zaten. Türkiye kendi askeri savaşı, kendi sınırını korumak için savaşıyor.
Tamam. Ben sana şunu söylemek istiyorum. Bak sen beni anlamıyorsun ama.
Anladın?
Tamam mı?
Ya
Bak sen beni anlayamıyorsun.
anlıyorum ben seni.
Bak. Biz orada hani savaşıyoruz ya, bir çıkar için savaşıyoruz değil mi?
Ya siz çıkar için savaşmıyorsunuz, tamam mı?
Örnek bak, örnek veriyorum sana.
Heh, tamam.
Sen öyle diyorsun ya. Herkesin bir çıkarı olacak. O çıkar uğruna savaşacak diyorsun ya.
Evet.
Öyle diyorsun değil mi? Orası senin ülken değil mi abi?
Tamam benim ülkem. Ben de sana diyorum ki bak benim, bak sana bir şey diyeceğim.
Sen oradan gelmedin mi? Tamam bir dakika. Sen oradan gelmedin mi abi?
Benim benim akrabam iki tarafta.
Sen oradan gelmedin mi? Sen oradan gelmedin mi?
Bak.
Sen eğer oradan geldiysen benim askerim orada savaşırken sen onun nereden geldin? Neden yardımcı olmuyorsun?
Ya benim akrabam hala savaşıyor.
Hadi vatandaşlık verdiler.
Bak bak Afrin'e.
Vatandaşlığı verdikten sonra biz yirmi yaşımızda askere gidiyoruz.
Bak benim benim akrabam.
Vatani görev diyoruz.
Bak.
Onlar niye gitmiyor?
Kanka.
Vatandaşlığı aldılar.
Kanka.
Kimin ailesi kurtardı?
Sen Halep'te yaşadın mı? Halep'te yaşadın. O savaşın altında yaşamadın değil mi?
Yaşamadım.
Sana Kur'an çarpsın.
Fark eder mi?
Sabah saat dört bombaların sesinden kalkıyorduk biz.
Fark eder mi? Tamam. Doğru, kalkarsın.
Okula gidemiyordum, uçak vuruyordu. Bak okula gidemiyordum, uçak vuruyordu.
Tamam. Vurur.
Ben elim kalem tutmamış ha.
Bak bak ben de burada burada
Ben on bir yıldır çalışıyorum burada. Ben ben elim kalem tutmamış.
burada deprem oldu ya.
Anladın?
Herkes nasıl dışarıda kaçtı. Gördü herkes çocukları böyle aldı kaçtılar. Siz siz evet siz savaş görmediniz.
Deprem dışarı kaçtı diyorsun bak, güzel diyorsun. Bak dışarı
Siz savaş
Vallahi savaş bir şey
kaçtı. Bak
görmediniz.
görmemişsiniz.
dışarı kaçtı diyorsun.
Bak.
Ben bir çocuğu gördüm, bacak kestiler, bacak kestiler.
Ülkeden kaçmadı bak, dışarıdan kaçtı diyorsun.
Siz savaş görmediniz.
Kanka.
Siz acı görmediniz.
Bak benim buradan
Savaş görmedik.
Bak canım sen acı görmedin. Sen acı hiç görmedin. Sen acı görseydin böyle demezdin.
benim bir tane yeğenim bak.
Ülkede o olmaz.
Bak, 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 bak belli ki yok yok yok.
Kanka. Abla abi burada birlik yok
Türk
Yok öyle değil.
abi. Birlik yok yok.
Yok.
Sadece bütün, bütün dünyanın
Burada birlik yok abi.
Yok öyle diyor ya.
bütün dünyadaki özellik ne biliyor musun? Kimse Türk milletiyle bir tutulmaz.
Bak. Bak bazen diyorlar Suriyeli Suriyeli böyle ya. Biz kefinden buraya gelmedik. Biz acı gördük. Acı görmezdik biz buraya gelmezdik, anladın mı?
Milleti
Bak
Ben size ne söyleyeyim bak.
farklıdır.
böyle bu çocuğu sen görmedin daha. Acı görmedin.
Siz tamam mı?
Eh.
Buraya keyif için geldiniz.
Yok keyif için gelmedi.
Anladın mı?
Biz savaşta kaldık.
Evet, keyif için geldiniz.
Siz niye keyfi savaşta?
Ben sana söyleyeyim.
Bak bak.
Sabaha kadar çalışıyor.
Orada rahatlığı bulamadınız.
Kanka
Canım, biz
Tamam mı?
tamam o zaman bir dakika.
sabaha kadar çalışıyoruz. Biz ne yapıyoruz burada?
Size iki üç tane uçak
Ben bir dakika
Bak bak.
gönderdiler diye orada rahatlığı
bir dakika.
Biz sabaha kadar çalışıyor,
bulamadınız. Tamam mı?
Kanka
kira ödüyoruz.
Biz
Biz dışarı...
kanka ben sana bir şey diyeceğim.
biz zorluğu göze alıp oraya gittik,
Bak bak
Kanka
savaştık.
öyle değil. Biz keyifte gelmedik.
bir dakika bir dakika.
Bizim orada bir evim var, arabam var, her şeyim var.
Abla biz bizim
Niye bırakayım geleyim? Benim bir sürü evim var. Babam bana verdi.
Alo.
Niye bırakayım geleyim?
bizim bizim
Ha?
Aa.
Niye bırakayım evim?
Bırakma. Ben de onu diyorum işte.
Niye bırakayım
bizim
Niye bırakıyorsun?
geleyim?
Bırakma işte.
Savaş var. Çocuğumu, çocuğumu
abla
Mikrofonu kapatıyorum.
savaştan kaçtırdı.
Tartışma büyümesin, farklı yollara girmesin abi.
bizim yok yok taş değil. Bizim Türk milleti Türk milleti F on altıyı
Abla.
Sen acı görmedin.
kovaladı.
Abi gözünü seveyim bak tartışma büyümesin.
Tankı kovaladı.
Abi şimdi doğruyu söylerken
Dağılalım. Tamam sonra söyle. Abi oluyor.
Öyle değil.
anladın mı?
Abla
Ben,
Biz de biliyoruz Türk ırkının en
Bahar.
ben diyorum ki savaş
Ben
büyük ırk olduğunu. Sen
altında.